Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum. Herkese merhaba. Girişten de anlayacağınız üzere bugün Blok üçün Kusura Bakma şarkısını çalışacağız. Son dönemde ne kadar çok istek aldığını size söylesem de belki inanmayacaksınız. Her gün çok sayıda bu şarkının ukulele videosunu yapmam için mesaj geliyor. Ben de bu mesajları kırmak istemedim. Son dönemde en çok videosunu çektiğim şarkıcılardan birisi Blok üç. Şarkıları çok güzel ve çok izleniyor, çok istek alıyor. O yüzden ben de o istekleri geri çevirmek istemiyorum. İçinde geçen akorları anlatacağım. Baştan sona ritim kullanacağız ve çok kolay bir ritim, hepinizin bildiği bir ritim. Onu da göstereceğim. Ondan sonra rahatlıkla çalıp söyleyebileceksiniz. İlk kullanacağımız akor şifresi D M olan re minör. İkinci akorumuz A M, la minör. üç G M, sol minör. dört C, do majör. dört tane kolay akorumuz var. Kullanacağımız ritimde artık hepinizin ezbere bildiği, sık sık kullandığımız in, in çık, çık, in çık. Bu ritmi kullanacağız. İn, in çık, çık, in çık. İşaret parmağımın tırnağı kırıldığı için şu an e, bazı yerleri orta parmağımla ve hatta yüzük parmağımın tırnağı uzun olan parmaklarımla diyeyim çalıyorum. Eğer öyle bir şey dikkatinizi çekerse videoda ne yapıyor acaba diye düşünmeyin. İlk akorumuz D M. Şarkının sözlerini ve akorlarını yan tarafta görüyorsunuz. Oradan edinebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Videoya başlamadan hemen önce çok kısa bir şekilde kanala abone değilseniz hemen yani üç beş saniye içerisinde abone olup videoyu izledikten sonra da beğenir, belki altına yorum da yazarsanız ya da oradan bir selam gönderirseniz çok hoşuma gider. Desteğinizi daha somut bir şekilde hissetmiş olurum. Hemen ilk akorumuz D M. Onu basarak başlıyoruz. Sesimizi aldık. Sen, sen derken ritmin ilk vuruşuyla sözler aynı anda başlıyor. Buna dikkat. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla, çok içtim önümü göremiyorum. Şimdi burası nakarat aslında ama şarkı nakaratla başlıyor ve iki defa tekrar ediyor. Buranın trafiğinin mantığı çok basit. Gördüğünüz her bir akor için bir defa ritim yapıyorsunuz. D M, R, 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 A M, R, R, G M. Hep bu şekilde bir ritim, bir ritim, bir ritim. Az önce benim çalıp söylediğim yeri açın. Sadece çalarak bana eşlik edin, tamam mı? Eşlik böyle çok akıcı ve rahat şekle gelince ondan sonra sözleri de söyleyerek bana eşlik etmeye çalışın.
O da tamamsa ondan sonra videoyu durdurun ve kendi başınıza yavaş yavaş çalıp söylemeyi deneyin. Bu adımları atlamadan uygularsanız emin olun çok rahat edeceksiniz. Şimdi nakaratı bir kere daha çalmıyorum çünkü aynısı. Şarkıda iki kere ama aynısı olduğu için bir daha anlatmıyorum. Nereye geçiyorum? Söz kısmına. İki kıtalık bir söz kısmı var. İlk akoru D M. Biz derken ritmin ilk vuruşunu çalmam gerekiyor. Aynı anda yani. Ona dikkat. Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi. Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni. Galiba bilemedim senin kıymetini ama Allah. Şimdi bakın burada bu kıtayı ikinci bir sonraki kıtaya bağlarken Allah derken D M ile e, ritmi çalmaya devam ediyorsunuz. Amanın üzerinde değil. Tamam mı? Ona dikkat. Ama Allah var seni çok özledim. Daha dur anlatma doluyor gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçemiyor. Sonra tekrar nakarata geçiyorsunuz. En son bitirirken sadece sırf renk olsun diye, başka hiçbir amacı yok. Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçim. Sonra tekrar nakaratla aynı başta anlattığım kıtayı çalabilirsiniz. Aslında çok kolay. İçinde geçen akorlar da kolay. Kullandığımız ritim de kolay. O yüzden çok kafa karıştırıcı bir şey yok. Sadece adım atlamamanız gerekiyor. Önce benim çalıp söylediğim yere eşlik edin. Ondan sonra çalıp söyleyerek eşlik edin. Sonra videoyu durdurup kendiniz çalıp söylemeyi deneyin. Bu adımları sırasıyla takip ederseniz çok da güzel çalıp söyleyebilirsiniz. Bu, bu arada Blok üçün söylediği tonun orijinal tonu. Yani klibi açıp ya da şarkıyı açıp onunla birlikte aynı anda da çalıp söyleyebilirsiniz. Bu da ayrıca bir keyifli olur. Sanki beraber çalıp söylüyormuşsunuz hissi de yaratabilir eğer sıkı bir Blok üç takipçisiyseniz. Sorularınız olursa Instagram'da Can Kahramansoy isimli bir hesabım var. Oraya da gönderebilirsiniz. Bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.